İguanalar hakkında merak ettiklerinizi biliyor musunuz? Onlar sevimli görünümleriyle dikkat çekseler de, bakımları sanıldığı kadar kolay değil. Eğer bir iguana sahiplenmeyi düşünüyorsanız, işte bilmeniz gerekenler geliyor. İguanalar tropikal bölgelerde yaşayan sürüngenlerdir ve evde beslemek için doğru bir yaşam alanı oluşturmak şarttır. Geniş ve yüksek bir terraryuma ihtiyaçları vardır. Sıcaklık 28 ila 32 derece arasında olmalı ve mutlaka UVB ışığı bulunmalıdır. Bu, kemik gelişimi ve sağlıklı bir metabolizma için çok önemlidir. Beslenme konusuna gelirsek, iguanalar tamamen otçuldur. Marul, roka, kabak, salatalık ve havuç gibi taze sebzeleri çok severler. Ama dikkat! Et, süt ürünleri ve işlenmiş gıdalar kesinlikle verilmemelidir. Sağlıklı bir beslenme düzeni, iguananızın uzun ve mutlu bir yaşam sürmesini sağlar. Başlangıçta biraz ürkek olabilirler. Bu yüzden sabırlı olun ve onlara alışmaları için zaman tanıyın. Doğru bakım sağlandığında iguanalar tam 15 yıla kadar yaşayabilir. Yani bu, uzun soluklu bir dostluk demek. Eğer bu video hoşunuza gittiyse, hemen bir like bırakmayı unutmayın. Daha fazla hayvan bakımı ve evcil dostlarımız hakkında bilgi için subscribe butonuna basın ve yeni videolardan haberdar olmak için hit the bell. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bye bye.
Me calling on the youth in this country. Whole heap of boys and a whole heap of girls. Drug.